Üzümün faydaları. İçerdiği fosfor, magnezyum ve kalsiyumla tam bir şifa kaynağı olan üzüm pek çok derde deva oluyor. Binlerce yıldır Akdeniz'de ve Avrupa'da ekimi yapılan ve birçok çeşidi bulunan üzüm, içerdiği zengin vitamin ve mineralle vücuduna faydaları sağlamakla bitmeyen bir meyve. Tam bir şifa kaynağı olan bu besin, kalp hastalıklarından astıma, migrenden kemik erimesine birçok hastalığa iyi geliyor. İşte üzümün faydaları. Kalp hastalıklarını önler. Üzüm kandaki nitrik oksit seviyelerini yükseltir. Bu da kan pıhtılarını önler ve genel kardiyovasküler sağlığa yardımcı olur. Bu nedenle üzüm kalp krizi olasılığını azaltmak için etkili bir yoldur. Üzümlerde bulunan antioksidanlar, kan damarlarını tıkayan ve çeşitli koroner hastalıklara ana katkı yapan L D L yani kötü kolesterolün oksidasyonunu önler. Üzümler ayrıca üzümlere güçlü antioksidanlar ile birlikte rengini veren bazı flavonoidlere sahiptirler. Üzümlerdeki iki ana antioksidan türü resveratrol ve kuersetindir ve bu iki bileşik vücudu tehdit eden ve L D L yani kötü kolesterolün atar damarlara zararlı etkilerini uyaran serbest radikallerin etkilerini yok eder. Ayrıca bu iki antioksidan flavonoid trombosit topaklanmasını azaltmak ve toksinleri kandan süzmek için bir temizlik ekibi olarak da görev yapar. Kabızlığı rahatlatır. Üzüm, kabızlığın giderilmesinde ve yok edilmesinde çok etkilidir. Müshil yiyecek olarak sınıflandırılır çünkü organik asit, şeker ve selüloz içerirler. Astım tedavisine yardımcı olur. İyi bilinen terapötik değerleri nedeniyle üzüm astım tedavisi için kullanılabilir. Buna ek olarak üzümlerin nemlendirici gücü de yüksektir. Bu da ciğerlerde bulunan nemi arttırır ve astım krizlerinin önüne geçer. Kemiklerin erimesini engeller. Üzüm, hepsi kemiklerin oluşumunda ve kuvvetinde önemli olan bakır, demir ve manganez gibi harika bir mikro besin kaynağıdır.
Düzenli olarak diyetinize üzüm eklemek, osteoporoz yani kemik erimesi gibi yaşa bağlı koşulların bağlanmasını, başlamasını önleyebilir. Manganez vücutta protein metabolizmasına, kolajen oluşumuna ve sinir sisteminin çalışmasına yardımcı olan son derece önemli bir elementtir. Migreni rahatlatır. Üzüm suyu migreni tedavi etmek için önemli bir ilaçtır. Sabahları ilave su karıştırılmadan içirilmelidir. Kimyasal dengesizlikler, uykusuzluk, havadaki değişiklikler veya diyet yetersizlikleri gibi birçok migren nedeni vardır. Genel olarak alkol migrenlere neden olur. Ancak üzümlerde aynı hastalığa neden olabilecek ve iyileştirebilecek çok fazla antioksidan vardır. Diş bakımı. Kırmızı üzüm çekirdeği ekstresi potansiyel diş çürüklerini önlemeye yardımcı olabilir. Kilo kaybı. Kilo vermek için üzüm gibi enerji yoğunluğu düşük ve kalorisi düşük yiyecekler yemelisiniz. Bu daha az kalori ile tok hissetmenize yardımcı olur. Araştırmalar flavonoidlerle dolu üzümleri yemenin sağlıklı bir kiloyu korumanıza yardımcı olabileceğini göstermektedir. Yorgunluğu azaltır, karbonhidratları enerjiye çevirmek için gereken bir B vitamini olan riboflavin de üzümde yüksek oranda bulunur. Üzüm hem sağlıklı bir karbonhidrat kaynağı hem de riboflavin açısından yüksektir. Bir bardak üzüm yemek karbonhidrat ve besleyici enerjiyi ortaya çıkarır ve artışını da sağlar. Alzheimer riskini azaltır. Üzümlerde bulunan faydalı bir polifenol olan resveratrol, Alzheimer hastalığı olan hastalarda amiloidal beta peptit seviyelerini azaltır. Araştırmalar üzümlerin beyin sağlığını iyileştirebileceğini ve dejeneratif sinir hastalıklarının başlangıcını geciktirebileceğini göstermektedir. Bir araştırma üzüm suyunun hafif bilişsel bozulma gösteren yaşlı insanların beyin fonksiyonlarını bile iyileştirebileceğini öne sürmekte. Üzüm bileşenleri ile sinir sistemleri arasındaki tam etkileşimi belirlemek için çalışmalar da devam etmekte. Maküler dejenerasyonu önler. Kırmızı üzüm yaşa bağlı görme kaybını ve maküler dejenerasyonu önleyebilir. Üzüm bakımından zengin bir diyetin göz sağlığını destekleyerek görmeyi tehdit edici retina hastalıklarını önleyebileceği öne sürülmektedir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.